And to put in place a faster process that process to decide claim of asylum.
Iraklılar geçtiğimiz hafta Amerika Başkanı Joe Biden'ın Irak'ın güvenlik ve siyasi durumuyla ilgili ulusal acil durumu uzatan kararnameyi imzalamasına tepki gösterdi.
Someone's not coming because of escaping oppression. Well, there's got to be a way to determine that much quicker for people who are credibly seeking protection from persecution.
Beyaz Saray, Biden'ın sözlerine atıfta bulunarak Irak'ın düzenli bir şekilde yeniden inşası, ülkede barış ve güvenliğin yeniden tesis edilmesi ve korunmasıyla siyasi, idari ve ekonomik kurumların geliştirilmesinin önünde hala engellerin olduğunu belirten bir açıklama yayınladı.
First, if they're seeking asylum, they can use an app on their cell phone called C B P one N E, C B P one N E.
Kararnamede Biden, Irak'ta durumun istikrarsız olduğunu, hem Irak'ın hem de Amerika'nın ulusal güvenliği ve dış politikası için olağan dışı bir tehdit oluşturduğunu belirtti.
I have to spell that, not to schedule an appointment at a port of entry and make their asylum claim there without crossing the border unlawfully.
Biden bu nedenle ilan edilen olağanüstü halin devam edilmesinin gerekli olduğuna karar verdi. İmzalanan kararname yirmi iki Mayıs iki bin üç tarihinde çıkarılan Uluslararası Olağanüstü Hal Hukuku Ekonomik Güçler Yasası gerekçe gösterildi.
Decision determined by an asylum officer do they qualify? Second, in October, we worked with the Mexican government to launch a new parole program.
Amerika ordusunun iki bin üç yılında Irak'ı işgal etmesiyle birlikte eski A B D Başkanı George W. Bush Irak'a yönelik on üç bin üç yüz üç sayılı kararı çıkarmış. Karara göre bazı malların ihracatı yasaklanmış ve ulusal güvenliği tehdit eden siyasi kişi ve kuruluşlar cezalandırılmıştı. Bu adımın Amerika'nın Bağdat Büyükelçisi Alina Romanowski'nin ülkesinin güçlerinin Irak'tan ayrılmayacağını ima ettiği ve Irak'ın Washington için büyük bir stratejik öneme sahip olduğunu vurguladığı bir dönemde gelmesi dikkat çekti. Romanowski'nin açıklamalarını Irak'ın karar alma bağımsızlığının açık bir ihlali olarak gören Iraklı siyasetçi ve aktivistler eleştirilerde bulundu. Bu bağlamda Amerika'nın yaptırım listesinde yer alan Irak Parlamentosu Güvenlik ve Savunma Komitesi üyesi Vaad El-Kaddu, olağanüstü halin uzatılması kararının Irak'ın işlerine müdahale etmek için bahaneden başka bir şey olmadığını söyleyerek Amerikan siyaset literatüründe bu tür kararların ülkeye hakim olmak anlamına geldiğini hatırlattı.
على دعم الصناعة الوطنية العراقية ودعم المنتوج العراقي والتخلص من المواد التي يستوردها العراق، وخاصة المواد الأساسية فيما يتعلق بالإسمنت والسكر وكذلك الألبان.
Lübnan merkezli El Ahbar gazetesine verdiği demeçte El-Kaddu, Irak'ın şu anda bu tür karara ihtiyacı olmadığını, çünkü güvenlik, siyasi durum, hizmetler yeniden yapılanma ve ekonominin iyileştirilmesi ve geliştirilmesi düzeyinde büyük ölçüde istikrarın sağlandığını ve Irak'ın itibarını etkileyen karar konusunda bir hükümet pozisyonu olması gerektiğini vurguladı.
ولا نسمح لأي شخص كائن من يكون ومهما كانت موقعه من التصرف بهذه المنشآت الرصينة والتي تعتبر من البنى التحتية للعراق، والتي هي تخص قوت المواطن العراقي بأن تقسم إلى قطع أراضي سكنية.
Aynı bağlamda Irak Parlamentosu üyesi Ali El-Bendavi, Amerika'nın söz konusu kararının beklendiğini belirterek Irak Meclisi'nin toplantısında bu kararı görüştüğüne işaret etti.
مبالغ بهذا الحجم تهدر وتروح ومناطق تحدث السيد الدكتور عن انه أكثر من مليار قراءات قديمة توصل إلى ثمانية مليار دولار، مبالغ إذا رجعوا للسنوات الماضية.
Bendavi, meclise hükümeti Amerikan yönetimiyle diplomatik normlar temelinde muhatap olmayı sağlayacak tedbirler alması için çağrıda bulundu.
تحقيقات حقيقة انها راح تكون.